Merhaba değerli FinansX takipçileri, burada anlatacaklarım hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, T L Y birinci serbest fonun portföy dağılımı açıklandı ve şimdi hem bu konuya değineceğiz hem de T L Y hakkındaki görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. İlk olarak T L Y'nin portföy dağılımını sizlerle paylaşayım. yüzde otuz üç virgül on yedi ağırlığında Destek Finans, yüzde on altı virgül altmış dört ağırlığında Tera Yatırım Menkul Değerler, yüzde on bir virgül altmış altı ağırlığında Tera Yatırım Teknoloji, yüzde dokuz virgül elli beş ağırlığında Sümer Varlık Yönetim, yüzde altı virgül seksen ağırlığında Peker Gayrimenkul ve yüzde altı virgül otuz iki ağırlığında Tera Finansal Yatırımlar yer almıştır. T L Y fonu büyük orandaki ağırlığını gördüğünüz gibi Destek Finans'a vermiş ve bugün de bu fon taban olarak kapattı. Şimdi herkesin aklındaki soru T L Y fonu yarın nasıl getirecek? Tera ile Tehol hisseleri günü artı olarak kapadı fakat Destek Finans taban kapadığından dolayı yarına küçük bir artı veya küçük bir eksi gelme olasılığı vardır arkadaşlar. Bu portföy dağılımını bana soracak olursanız idare eder derim. Çünkü Destek Finans'ı biliyoruz ve eskiye baktığımızda taban taban gittiği de var, tavan tavanda. Bu yüzden eğer Tera'nın bir bildiği varsa bu hisse yukarılara kadar gider ve T L'ye zarar yazmaz. Umarım ki Aralık ayındaki bu portföy tüm yatırımcılar için hayırlı olur ve Kasım ayında yaşadığımız düşük getirileri tekrardan yaşamayız ve iyi bir ay geçiririz. Evet dostlar, portföy dağılımı bu şekilde. Şimdi T L Y hakkında biraz konuşalım. T L Y fonu Kasım ayında yaklaşık yüzde ona yakın bir getiri sağladı ve aslında bakarsanız piyasa baktığımız zaman bu oran çok düşük değil. Evet, diğer aylarda getirileri muazzamdı fakat şunu asla unutmayın dostlar. Bir fon çok büyürse ve fon değeri de çok artarsa o fon yavaşlamaya başlar. Sadece istikrarlı bir şekilde ilerleme sürdürür. Eğer küçük çaplı bir fon olsaydı büyümesi hızlı olurdu ki Tefasa Temmuz ayında açıldığı zamandan itibaren çok hızlı bir şekilde yükseldi, bunu hepimiz biliyoruz. T L Y şu anda istikrarlı bir şekilde ilerliyor bana göre. Ben fonda herhangi bir sorun görmüyorum ve stratejileri ise gerçekten çok iyi. Yani bir fondan çıkacakları zaman fona çok zarar yazdırmadan, hatta hiç zarar etmeden çıkıyorlar. Bunu Vişne Madencilik hissesinde yaptılar ve aynısını Tehol hissesinde de yaşadık Kasım ayında. Bu yüzden T L Y fonu tutan arkadaşlar için şunu söylemek istiyorum: fonda durum normal ve bugünkü portföy dağılım da iyi gibi görünüyor ama şunu da unutmayın, her an dağılım değişebilir. Yani ağırlık Destek Finans'ta olup, birkaç gün sonra başka hisseye kayabilir. Bunun aynısını Kasım ayında Tehol'de yaşadık. Ağırlık Tehol'deydi ama sonradan Tehol hissesinden çıkıldı ve başka hisselere geçildi, bunu da göz önünde bulundurun. Bunların haricinde şu anda T L Y fonun değeri iki bin yedi yüz elli iki T L olmaktadır. Aslında bakarsanız fiyatı epey yüksek ve keşke bölünme gibi bir şey olsa da fiyatı düşse herkes kolay bir şekilde yatırım yapabilse. Umarım fon yöneticileri en kısa zaman içerisinde fiyatta bir bölünme gerçekleştirir arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, T L Y birinci serbest fon hakkında hem portföy dağılımına göz attık hem de fon hakkında kısa bir konuşma gerçekleştirdik. Dediğim gibi T L Y fonuna yatırım yapıyorsanız panik yapmanıza hiç gerek yok, şu anda herhangi bir sorun görünmüyor. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz, elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.